GAMER, yurt içinde kamu düzeni ve güvenliğini, bireylerin temel hak ve özgürlüklerini, can ve mal emniyetini, toplumun güven ve huzurunu temin etmeye yönelik hizmetleri ülke düzeyinde il ölçeğinde yürüten bakanlık merkez birimleri, bağlı kuruluşlar, valilikler ile diğer bakanlık, kurum, kuruluşlar ve mahalli idareler birimler arasında koordinasyon ve işbirliğinin sağlanması ve bu konularda politikanın üretilmesi ve uygulanması amacıyla kurulmuştur. İl Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nin güvenliğin büyük ehemmiyet taşıdığı durumlarda İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Sahil Güvenlik Bölge ve Grup Komutanlığı'nın ilgili birimleri, 112 Acil Çağrı Merkezi ve diğer kurum ve kuruluşlarla entegre çalışarak terör, güvenlik, doğal afet, iş kazası, halk sağlığı, yangın gibi kriz durumlarında birimler arasında koordinasyonu sağlayarak toplumun güven ve huzurunu temin etmeyi amaçlamaktadır.